Ben Yavuz Selim Mahalle Muhtarı Hanife Çakmak. Ee, Çetin Arık davet etti bizi. Önce benim cenazeme, perşembeme geldiler. Perşembeme geldiklerinde iş konularında konuşuyorduk. Benim oğlum da Kırşehir Üniversitesi'ni bitirdi dedim. Ee, Ümit Hanım da dedi ki sizin çocuğunuza biz iş bulacağız. Kırşehir'de bizim elimizde deyince ben de çaresiz olunca insan tamam dedim. Konuştuk. Bir gün sonra bizi yemeğe davet ettiler Ankara'ya. Çet, vekilimiz sizi yemeğe davet ediyor dediler. Yemeğe gittik. Güzel bize karşıladılar. Kahvaltı yaptık. Ondan sonra meclisi gezdirdiler. Meclisin içinde yerlerini tanıttılar. Vekil odalarını falan gösterdiler. Sonra biz hani saat kaçta çıkacağız, otobüslere kaçta bineceğiz falan, geceye kalmayak diye konuşurken muhtarlar aralarında Ümit Hanım şey dedi. Genel başkan gelecek size rozet takacak dedi. Biz de bir tek bayan muhtarlar olarak değil, bütün herkes heyecanlandı. Ne rozeti? Erkek muhtarlardan bazıları biz çiftçiyik, biz taktırmazdık dediler. Bazıları takalım dediler ama genel genel anlamda hiç kimse istemedi. Bunlar bir güzel bizi ikna ettiler. Dediler ki işte yok rozet takılmay- takılsın, bir şey olmayacak. Medyada sizi sunmayacak, açıklama yapmayacağız. Bu burada kalacak dediler. Sonra genel başkan geldi, rozeti taktı. Tekrar öğle yemeğine götürdüler. Hatta çıkarken bile biz vekile on kere sordum ben. Bak vekilim bir şey olur mu, bir problem, problem çıkar mı dediğimizde de yok yok kesinlikle bu burada kaldı bitti. Hiçbir şey olmayacak deyip bir, bir şekilde bizi gönderdiler. Yani ben geçmişte falan C H P'ye üye falan değilim. Şu anda zaten üye değilim. Hiç kesinlikle kesinlikle C H P ile hiçbir bağlantım, bağlantım yoktu. Ben M H P ile ilgili hatta yönetimindeydim. Yani hiç şu anda da herkes dünyada kime sorsalar da yani M H P'li olduğumu herkes gösterir yani. C H P ile hiçbir bağlantım yoktu, ol, olmadı da olamazdı zaten.